Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Ee, Bursa on üç Mart altılı ganyan tahminler için sizlerle birlikteyim. Ee, kısa bir video çekmeye çalışacağım hızlı bir şekilde. Ee, birkaç gündür bu hastalıkla birlikte biraz düzen bozulduğu için gündüz paylaşıyorum. Yani benim için daha kötü, izlenmeler bayağı bir düşüyor ama şu an onları e, düşünecek zamanda değilim açıkçası. E, dün Adana'da eğer tabelada bir numara gelseydi çok üzülecektim. Altı at yazdığımız yerden yatacaktık. İlk ayak bir numara vardı. Üçüncü ayak altı numarayı dördüncü at verdim ama yani iyi koşmasını bekliyordum. Beklentimin de üstünde koştu. Ee, ama tekten kötü yattık. on numara orada bayağı, sekiz numara bayağı iyi hazırmış ama bir numara çok gezdi. İçeri dışarı içeri dışarı nereye gideceğini karar veremedi ama sal ve yapı olarak sekiz numara iyi olduğu için yaklaştırmadı. Belli bir yerden sonra da çok ciddi para verdi. beş yüz yirmi iki bin lira gibi. Vallahi çok yazık olacaktı. Biri gelseydi yani bu kadar atla yatmaktan çok üzülecektim. Güzel Bursa programı var. on beş otuzda altılı ganyan handikap on yedi dört ve yukarı İngilizlerin iki bin metre mesafeli olan bir koşusuyla başlayacak. dokuz safkan start alıyor. Ee, kilo dengelerinin bence yarışı direkt etkileyeceğini düşündüğüm e, bir program. Yarışa baktığımda özellikle idman pistinde son yarışını, yani son görüntüsünü çok beğendim. Bana göre önde giden atlara da ilk hamle yapacak isimlerin başında geldiğini düşündüm. sekiz numaralı Robin Empire benim favorim arkadaşlar. Bu safkandan etkili bir yarış bekliyorum. Yine uygun kilosuyla dokuz numaralı Bartu Bey. Küçük ve orta ölçü kuponlara sekiz dokuz dokuz sekiz bu iki safkanı yeterli görüyorum. Ama geniş kurgular için üç at daha sayacağım. altı numaralı Verborn gördüğü yarışta toparlanma sinyalleri veren safkan Ali Yıldız İdaresi'nde etkili olmasını bekliyorum. Sonra dört numaralı Overty ve beş numaralı King R L diyeceğim. Ben bu beş atla burayı geçmeye çalışacağım. Hatta kendi küçük kuponuma da e, yani daha doğrusu kendi kuponuma da sekiz dokuz geçebilirim. sekiz dokuz bir adım önde. Sonra altı dört beş arkadaşlar benim sıralamam e, günün ilk ayağında. Günün ikinci ayağına geldiğimiz zaman dört yaşlı Arapların bin üç yüz metre mesafedeki maiden bir yarışı. Ya aslında burada e, dört numaralı Safkan Banko yazacaktım bu ismi ki bir önceki yarışında bu Safkan'ı size Banko önermiştim. E, o gün bu Safkan beş boy geç çıkıp ikinci olduğunda ikilide önerdiğim atı yazıp ikramiye kazanan arkadaşlarımız olmuştu. O gün bin yedi yüz doksan lira gibi bir civarda para vermişti. Ama tek korkum bu Safkan beş günde iki yarışa çıktı altı günde. Yani neredeyse on iki günde üçüncü yarış olacak. Ya atların sık koşmasına alıştık da yani bu da yani akıl işi değil. Yani ayın ikisinde koştu, sekizinde koştu, on üçü yine koşuyor. Tabii ki kimsenin işine karışacak halimiz yok. At sahiplerinin vardır bildiği ama bu safkan iyi bir dinlenmeyle geliyorsaydı banko yazacaktım. Ama yazamadım arkadaşlar. dört numara safkan buna rağmen favorim. bir numaralı Deniz At en etkili yarış beklediğim isimlerin başında geliyor. Ee, bir, bir buçuk aylık kadar arası var. Etkili olmasını bekliyorum. dokuz numaralı Cari Ali Yıldız idaresinde bence yine katkı sağlayacaktır. Son sıradan da beş numaralı Müteşekkir diyeceğim. dört, bir, dokuz, beş sıralamam arkadaşlar. Ama bana göre şöyle söyleyeyim. dört ve bir eksik koşarsa bu yarış çok karışabilir. Onu da söyleyeyim. Tuttuğunuz at varsa ekleyebilirsiniz, çıkarabilirsiniz. Ee, yani dört numara bana göre grubun kalite ismi ama dediğim gibi start çok e, sık start almasından dolayı biraz e, bende özgüven problemi yarattı. dört, bir, dokuz, beş sıralamam arkadaşlar. Günün üçüncü ayağına geldiğimiz zaman kısa vadeli dört ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre mesafede yapılacak olan yarışı. Ee, son yarışında neden bu kadar gereksiz bir bekleme yaptığını anlamadım. Net virajın sonuncu döndü. Ee, bugün koştuğu atlarla daha önceki mücadelelerin de aklıma geldiğinde yani böyle çok uçuk kaçık farklar yok ama bugün Hakna rakiplerinin oranla en dinlenerek gelen safkan. Yani yarış bin üç yüz falan olsa daha da rahat konuşacaktım ama bin iki yüz olması yine de beni bu safkana yitti arkadaşlar. on dört gün şey yirmi bir gün dinlenerek gelen bir İngiliz atı var karşımda. Ben bu safkana kılıç çekmem. E, banko yazacağım ben günün üçüncü ayında. Normalde bu tür ayaklarda yani özellikle üçüncü ayaklarda kolay kolay risk almam ama e, bugün günün şartları beni biraz Hakna'ya götürdü. E, burada en dinlenerek formda gelen safkanların başında olduğunu düşünüyorum. Son beşinciliğinde Özcan Yıldırım binmişti. Çok gereksiz bir bekleme yaptı. Virajı beşinci döndü ki o günkü rakipler biraz daha sertti bana göre. O yarışın dördüncüsü Lord of Yıldızer'di ama fotoya girerlerken Lord of Yıldızer e, fotoya zor atarken kendini Hakna daha yarışa yeni başlar gibiydi. O yüzden altı numaralı Hakna benim net bankom. Günün dördüncü ayına geldiğimiz zaman e, üç yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metre mesafede yapılacak olan handikap on beş bir yarışı. Yani benim burada alternatif bank olarak tuttuğum isim bir numaralı Jumbo Jumbo. Ya yarın şey bugün Mustafa Çek ilk defa binecek bu safkana. Etkili olmasını bekliyorum. Formda rakipleri var. O yüzden beş at koşuyor toplamda ama ben burada risk alsam gerçekten Jumbo Jumbo'dan yana risk alırım. Çünkü e, özellikle Ayağına seri isim olan Çavdarlı'nın liderliği almasını bekliyorum. Hemen arkasına da Jambo Jambo'nun yatmasını bekliyorum. Son üç yüzün orada arka gruplara koparabilirse bence kazanan isim olacaktır. bir numaralı Jambo Jambo benim favorim arkadaşlar. üç numaralı Çavdarlı eğer Jambo Jambo da üzerine gitmezse etkili koşan Ali Yıldız bu tür atlara iyi biniyor. Bence ikinci şanslı isim olmayı hak ediyor. Üçüncü sıradan da e, son kazandığı maiden yarışta banko önerdim ama onun öncesindeki e, koştuğu gruplarda bile iyi atlarla koşan beş numarası Forza Rengi üçüncü sıradan yazacağım. bir üç beş yeterli ama isteyenler burayı da kapatabilir arkadaşlar bütçeleri dahilinde. Günün beşinci ayına geldiğimiz zaman beş ve yukarı Arapların bin dokuz yüz metre mesafede yapılacak olan şartlı dört bir koşu. Açık söylemek gerekirse yani ben bir numara safkanın burada kolay kolay geçeceğini düşünmüyorum. Bir numara gündüz düşün. Ee, şöyle baktığım zaman da ya bu sefer diyoruz ki ya altılı ne verecek? İşte yapmamamız gereken bir şey ama bunu da yapıyoruz maalesef. Altılıyı paraya götürmek için oyunu zorluyoruz. Yani gündüz düşü son yarışlarına istinaden gerçekten çok formda geliyor. Son yarışı dişi grupta ama bu safkan inanılmaz formda. Yani Toto hanesine baktığım zaman son on yarışının altısını kazanmış bir dişi safkandan bahsediyoruz. doksan beş handikap puanıyla burada biraz farklı duruyor. Bu safkan benim yine alternatif bankolarımdan biri. Özellikle toparlama sinyalleri veren dört numaralı Erdoğdu'dan iyi bir yarış bekliyorum. Benim direkt rakip olarak gördüğüm isimlerin başında geliyor. Sonra üç numaralı Dostbağ. İyi gruplardan gelen bu safkan. Bakalım yarışın favorisi e, dişi rakibine yine kendisi gibi Kaysberg bir isme ne kadar fark yaratabilecek. Son sıradan çok uygun kilosuyla ön grubun içinde gidip direnebilen, direne direne fotoya atabilen kendini yedi numaralı Sınır Tanımaz buranın bombasına imza atabilir arkadaşlar. Benim sıralamam burada bir alternatif banko dört üç yedi benim sıralamam arkadaşlar. Günün beşinci ayağında. Günün son ayağına geldiğimiz zaman handikap on dört dişilere mahsus bir yarış arkadaşlar. bin dört yüz metre mesafede yapılacak olan dört yaşlı Araplara mahsus bir koşu. Özellikle son yarışlarında ee, iyi gruplarda koşan üç numaralı Mahir abla benim net favorim arkadaşlar. Çok etkili bir yarış bekliyorum. Sonra bir start çeken ve virajı e, liderliği alarak dönerse e, son yarışındaki, yani bir önceki yarışından kısa mesafeli yarışından bahsediyorum. Yeni Köylüm'ün. E, tekrar kazanmaya çok yakın. Son yarışında bir sentetik piste çıktı. Çok gerek var mıydı bilmiyorum ama bir önceki şart üç dişi de güzel kazanmıştı. Ben Kadir Tokaçoğlu idaresinde bu safkanın e, liderliği aldığı yerde virajı da istediği avansla dönerse kazanmaya yakın ikinci isim olarak görüyorum. Üçüncü sıradan ters bir isimle başlayacağım. on dört numaralı Ernur Hanım. Bana göre Antalya'da çok çok iyi gruplarda koşan safkanın özellikle bu deprem arası boşluğundan dolayı çalışmalarında bir aralık var ama yani bu safkan çalışmadı mı yoksa e, Yarışlar koşulmadığı için kayıt mı yapılmadı ona pek hakim değilim. Ama muhtemelen çalışıyordur. Hazır olmayan bir safkanı buraya getirip üzerine Erhan Aktuğ da atmanın çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. E, idman pistindeki son görüntüsü iyi olan bu safkan bence kazanmaya yakın, tatlı bir sürprize imza atabilir. E, dördüncü sıradan iki numaralı Demirbike, eşkal olarak, fizik ve görüntü olarak çok beğendiğim bu safkan e, zorlanarak yapıyor gibi görünse de bence ters bir yarışa imza atabilir. Ben bu safkanı da dördüncü sıradan şans vereceğim. <coughs> üç, dört, on dört, iki küçük ve orta ölçü kuponlara yeterli. Geniş kurgular için on bir numaralı Merenes yine idman pistinde çok beğendiğim bir isim. Ters bir yarış gelebilir Mahsun Demirbaşı idaresinde. Sonra altı numaralı e, Buz Pınarı e, yine bence sonlarda etkili gelebilecek ve yazılması gereken bir isim. Sonra beş numaralı e, Ören Hanım ve son sıradan da sekiz numaralı Kadife Can diyeceğim arkadaşlar. üç, dört, on dört, iki küçük orta ölçü kuponlara yeterli. Geniş kurgular için on bir, altı, beş, sekiz. E, yarışın favorisi bir numaralı Nadide Hayat görünüyor. E, cam altında bir de bir yapmış. Son iki kum yarışını kazanan bir dört aylık arası var. E, ben şans vermedim. İsteyen varsa yazabilir arkadaşlar. E, benim Bursa görüşlerim bu şekilde. Hepinize bol şanslar diliyorum. E, beğeni yaparsanız, e, abone olursanız kanala mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.